Arkadaşlar iyi günler. Ee, geometri te- teoremlerini deneysel olarak ispatlara devam ediyoruz. Şimdi açıortayın birinci teoremi de diyor ki üçgenin diyor iç bölgesinden açıortay çizersen diyor kenarı onu gören parçasına, sol kenarı onu gören parçasına, sağ kenarı onu gören parçasına bölersen aynı sayıyı elde edersin diyor. Bir ikincisi dış açıortay çizdiğinde diyor açıortayın kendisine yakın kenarı kendisine uzak kenara böldüğünde şöyle şu açıortayın kestiği yer var ya, onun kenara en yakın kenara olan uzaklığıyla en uzun kenara olan uzaklığı şu, tamam mı? Bölersen diyor aynı sonuç elde eder diyor. Şimdi görelim. Görelim gençler. Ee, görelim. Tamam. Şunları ben bir geçeyim. Evet. Şimdi üçgen oluşturacağız arkadaşlar. Tamam. Ondan sonra seçelim. Oluştur. Tamam. Üçgeni direkt verdi bu sefer. İsimlendirmeye gidelim. A, B, C. Şimdi açıortay çizelim. Bir daha. Şimdi gençler, heh, şu kesim yeri çok önemli. Ee, evet, şu kesim yerini de isimlendirmiş olayım. Heh, arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? A B kenarının uzunluğunu bulacağız. Şöyle. Tamam mı? Ondan sonra B J kenarının uzunluğunu bulacağız. Sonra A C'yi bulacağız. Şöyle. Şimdi de buna önce bir J harfi diyor. Sonra D'ye dönüyor. Anlamadım olayı. Evet. Şimdi gençler hesaplayalım. Hesaplayalım. Şöyle. Ben A B'yi bölme işareti B D'ye böldüm. Tamam mı? Şöyle bir dakika. Heh. Ne bulduk? bir doksan sekiz. Şimdi A C'yi D C'ye böldük. Bak bir doksan sekiz. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte e, bu e, deneyimizde de formülün koşullar gerçekleştiğinde her durumda sağladığını bir kanıtı. Şimdi yeni çizim. Bu sefer ne yapalım? Dış açıortay yapalım. Bu sefer ne yapalım? Dış açıortay yapalım. Heh, tamam. Peki. Ondan sonra buradan doğru oluştursun. Tamam. Sonra dış açıortayı ekranda görmek için şöyle biraz daha yakın seçeyim. Doğru parçası. Tamam. Sonra buradan da doğru parçası oluştursun. Bu arada ee, evet, buradan da doğru oluşsun. Peki. Şimdi gelelim isimlendirmeye. A, B ve C. Tamam. Ee, hı, peki. Şimdi şurada bir yerde, şurada bir yerde bir nokta almam gerekiyor ki açıortayı oluştursun. Buna da bir isim verelim. Tamam mı? Heh. Şimdi açıortay oluştursun. Dış açıortayı oluştursun. Yalnız kusura bakmayın gençler. Bir dakika. O şurada oluşturacaktık onu. Tamam. Buna da bir isim vereyim. Ne, ne verdi buna? E'yi verdi. Tamam. Şimdi E, C, B dış açıortayı oluştursun. Şimdi bak. Ta orada oluşturdu. Tamam. Ee, şimdi ben ne yapacağım? Doğruyu da seçeyim. Kesişimi, evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi tamam. Şimdi ee, şöyle bir saniye. Heh. Şimdi gençler, telefonu sabitliyordum, daha iyi oluyordu. Ee, siz izlemeye devam edin. Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? A B'nin uzunluğunu bulacağım. Bir dakika.
Evet. Tamam. A B bu. Şimdi C A'nın uzunluğunu bulayım. Şuraya harf versin. Şimdi gençler ne, ne, ne diyorduk? Şu kestiği yerin kenara olan mesafesini ölçecek. Tamam. Şu yakın kenara ve uzak kenara. Tamam. Şimdi gençler gelelim hesaba. Ne yapacaktım ben? C B'yi C A'ya bölecektim. Görüyorsunuz ama görüyorsunuz. C B'yi C A'ya böldüğünde kaç, kaç verdi? sıfır nokta seksen üç verdi. Şimdi bir daha F B'yi F A'ya bölsün. sıfır nokta seksen üç verdi. Gördünüz mü gençler? Bu da ikinci teoremi deneyle ispatlamış olduk. Arkadaşlar e, şimdi kenar ortaya geleceğiz. Arkadaşlar kenar ortayda e, şöyle önce teoreme bakmanızı dilerim. Şöyle teoreme bakın arkadaşlar siz. Teorem diyor ki kenar ortayları, kenar ortayları, tabii şunlara ben eşit demem lazımdı. Tamam. Heh. Kenar ortayların kesim noktasına ağırlık merkezi denir. Ve şu ağırlık merkezinden köşeye olan mesafe ağırlık merkezinden kenara olan mesafesinin yarısı, işte iki katı kadar, özür dilerim. Bak burası A ise burası iki A. Sayısal örnek verelim. Yani burası yedi birimse o zaman burası on dört birim. Tamam mı gençler? Şimdi bunu göreceğiz bir. İkincisi, eğer diyor sen diyor kenar ortayı dik üçgenin doksan derecesinden çizersen diyor. Şimdi zaten B D D C'ye eşit. Buna bir de A D de bunlara eşit diyor. Namı diğer muhteşem üçlü. Görelim gençler. Ee, hemen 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 evet.
Şimdi gençler A, B, C. Şimdi e, ne yapalım? A ile C'nin e, orta noktası, orta nokta, orta noktayı herhalde bununla oluşturacak. Tamam, ya da bunları almayalım bir. Evet. Orta noktayı oluşturdu. Sonra buradan orta nokta oluştursun. Tamam. Evet. Şimdi buranın orta noktasını oluştursun. Peki. Gene bunlara harf verelim. Evet. A ile E'yi birleştirsin. İşte birinci kenarortay. D ile C'yi birleştirsin. Evet. Şimdi B ile F'yi birleştirsin. Gençler bakın, gördünüz mü? Tek noktada kesişti. Buna da isim versin. J dedi gene ona. Tamam. Arkadaşlar biz neyi görmek istiyoruz? J ile E'yi ölçecek. Tamam. A, heh, G sonunda G, G harfini gördük orada. Arkadaşlar işte ben ben büyüğü küçüğe bölersem neyi elde edermişim? ikiyi elde edermişim arkadaşlar. Tamam mıyız? Bir de bir de gençler hemen hızlıca bir de gençler hızlıca oluştur. Ee, tek noktadan bir şey oluşturmaz tabii. Doğru parçası. Hatta e,